Maalesef rakamlar artmaya devam ediyor. Bunun en başlıca nedenlerinden birisi tabii ki bireysel olarak gerekli tedbirleri almamamız. İşte bu nedenle de Türkiye'de yeni tedbirler ve kısıtlamalar getirilmişti. Başkan Erdoğan geçtiğimiz günlerde kabine toplantısının ardından bu tedbirleri açıklamıştı ve o tedbir ve kısıtlamalar bugün gece yarısı itibariyle devreye girecek. Kabinede alınan kısıtlama kararları bugünden itibaren geçerli olacak. Alışveriş merkezleri, market, berber, kuaför ve güzellik merkezleri saat on ile yirmi arasında halka hizmet verebilecek. Restoran, lokanta, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerleri on ile yirmi arasında sadece paket servis veya gel al hizmeti verecek. otuz bir Aralık'a kadar sinema salonları, yeni bir karar alınıncaya kadarsa kahvehane, kıraathane, kır bahçesi, internet kafe, elektronik oyun salonları, bilardo salonları, lokaller ve çay bahçeleriyle halı sahaların faaliyetleri durdurulacak. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar gün içerisinde on ila on üç saatleri, yirmi yaş altı gençlerse gün içerisinde on üç ila on altı saatlerinde sokağa çıkabilecek. Sokak kısıtlamasında çalışanlar ayrı tutulacak. Genel hafta sonu sokak kısıtlaması ise bugün değil, cumartesi akşam yirmiden sonra uygulanmaya başlanacak. yirmi bir Kasım Cumartesi günü saat yirmiden yirmi iki Kasım Pazar günü saat ona kadar ve yine yirmi iki Kasım Pazar günü saat yirmiden yirmi üç Kasım Pazartesi saat beşe kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Hafta sonu sokak kısıtlamaları bir karar, yeni bir karar alınıncaya kadar bu şekilde devam edecek.